Orman nefes alıyordu. Gökyüzüyle toprağın arasında kurulan o eski denge, kuşların şarkısında, rüzgarın teninde gizliydi. Ve her şey olması gerektiği gibiydi. Ama bazı insanlar ateşi doğadan değil, ceplerinden çıkarır. Bir kıvılcım yeter bazen. Yeter ki kimin işine yarayacağı önceden planlansın. Bazıları koştu, bazıları saplandı çamura. Küçücük bir can, bir çift kucak aradı o alevin ortasında. Doğa çığlık attı ama duyan çok azdı. Kimi hortumla, kimi elleriyle savaştı. Çocuklar ağladı, köpekler sustu. Bu bir yangın değil, bu bir direnişti. Gökyüzü bile dayanamayıp su taşıdı. Ama en çok yeryüzü yandı. Bir hafta sonra geldiler. Tabelalarıyla, betonlarıyla, doğayla iç içe yaşam dediler. İçini yaktıkları doğanın üstüne. Alevler gitmişti ama kimse aynı kalmamıştı. İki itfaiyeci sessizce oturdu yıkıntıların içinde. Hortum ellerindeydi hala ama su bitmişti. Toprak sustu, hayvanlar sustu. İnsanlar baka kaldı.